Bal gibi karpuz.
Abi abi, bak bak, karpuza bak.
Ne karpuzu?
Bak işte abla kesiyor. İstesek verir mi acaba?
Bilmiyorum, istesek mi?
İstiyorum abi. Ne olur benim için isteyelim.
Tamam, o zaman isteyelim.
Oo Kelebek abla, bal gibi karpuz yiyeceğiz. Evet Kelebek abla, çok güzel görünüyorlar.
Bu senin karpuzun, al bakalım. Bu da Ela'nın. Ela, al bakalım. <laughs> Sen ufak olduğun için sana ufak.
Abla, bir şey diyeceğim de.
Söyle.
Abla, kardeşim karpuz canı çekmiş de verebilir misiniz?
Ya tabii veririz ya. Söylediğin kabahat. Al bakalım küçük kız. Gel. Afiyet olsun. Sana da vereyim mi?
Abla, olur.
Gel bakalım al. Bu da senin. Eymen, al bakalım sana da karpuz. Tamam canım. Sen de gel. Sana da şöyle bir tane ufak verelim. Al bakalım. Afiyet olsun.